From near and far, peace for everyone dances Büyükçekmece.
26. Uluslararası İstanbul Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali'nde dünyanın en iyi dans toplulukları yine Büyükçekmece'de buluşuyor. Asırlık gelenekleri, farklı kıtaların ruhunu bir araya getiren festivalimiz bu yılda izleyenlere eşsiz bir kültür yolculuğu sunacak.
Büyükçekmece, that's the gift of nature. Büyükçekmece, the land of
At the 26th International Istanbul Büyükçekmece Culture and Art Festival, the world's best dance ensembles are once again gathering in Büyükçekmece. Bringing together centuries old traditions and the spirit of different continents, our festival will once again offer spectators a unique cultural journey this year.
Büyükçekmece.